Ölümüne hasretim ait olduğum yere, ölümüne korkuyorum. Bir gün geri dönersem diye.
Birkaç gündür yaşadıklarımız, bilmiyorum, normal mi?
Yalnızca ikimiz vardık. Ben ve bana miras kalan Kara.
Karagöz'üm, sen mi geldin?
Sen çocuk değildin, ben çocuktum ben.
İster ağla, ister bağır. İstersen geceleri yeminler et. Benim ailem yok de. Biz yine de kardeşiz.
Kim boşaltmış oğlum bu tırı?
İsmin mi, lakabın mı?
Kaderim.
Böyle çekilir mi lan? Böyle çekilir mi lan? Böyle mi çekilir lan?
Ortada aile mi bıraktınız lan siz?
Garip bir tipsin ha.
Bitti. Senin öyle yaz da benimle olmuyor.
Bir tek Rauf Çınar keser değil mi o ahkamları?
Ne, ne, ne oluyor baba?
Zeynep! Zeynep!
Tamam sakin ol, sakin ol.
Ya iyi değilim, birisi ablamı kaçırmış.
Ben Kara. Başlayalım mı?
Ya yardım edin!